Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Havayı güzel yakalamışken yavru ekelere kuşlarımız vardı. Onları şöyle sınıflandırıp yükselttik. Yanlarına da bir tane dönek, yüksek uçumlu bir döneğimiz var. Alican Akçasu kardeşim yollamıştı. Kanatları geldi. Onu saldım. O da bayağı yükseldi şu anda. Şöyle yeni gelen abiler kardeşler için her zamanki gibi uçum kümeslerimizi göstermiş olalım. Burası bizim uçum kümesimiz. Damızlık kuşlarımız bildiğiniz üzere çoğunuzun evimizde, terasımızda. Orada yavrularımızı alıp burada uçuruyoruz. Kuşumuz alçaldı. Yavrularımız da, yavru ekesi kuşlarımız da güzel başlıyor. Bir tanesi geçen tipi de kaybolmuştu. 2 gün sonra geldi. Bugün havayı güzel yakalamışken antrenman alsın diye yüksek uçan kuşlarla bıraktık. Bu tarz kuşları yüksek uçuruyoruz. Nefesini güzel yapsın diye. Antrenmansız olduğu için birkaç gün yattığı zaman tekrardan eski antrenmansız dönemlerine geçiyor. Bayağı da kilo aldılar kuşlar. Epeyden beri dışarıya çıkmaya çıkmaya. Döneğimizde bu arada şu anda göremiyorum. Diğer kuşları altına açayım. Diğer kuşları da altına açalım. Çok yükseldi. Şimdi diğer ufak genç yavrularımız var. Onları sınıflandırmak ikili içerli şekilde uçumlarını göstereceğim genç kardeşlerimize. Döneğimizin bir tanesi de bu erkeği. Ben dişiyi uçurmuştum.
Yine yumurtaya yatan bir tane erkeğimiz var. Güzel duman ikildi. O da bayağı antrenman sıkı. Bakın yerde dönüyor ama kalktığı zaman uçabiliyor. Arabamız rahatsız. Boynunda eser var arkadaşlar. Taklayı yamultmasının sebebi o. Arkadaşlar döneğimizi göremiyorum. Şimdi ben bu kuşları kapatayım. İki tane sınıflandırdığım yavru var aynı ayarda. Onları bırakayım. Döneğimiz de gelirse onun içine gelsin. İnerse de onlarla beraber insin. Şimdi videoyu çok kısa durduruyorum. Bu kuşlarımızı kapatmam gerekiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi 3 tane sabuni yani boz. Bunların üçünü bir sınıflandırdık. Bunların üçünü bir uçuralım. Gördüğünüz gibi endişelemeye gerek yok. Kendileri gayet güzel neşeli uçuyorlar. Ezan okunana kadar videoyu durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döneğimiz geldi. Yavrularımız da uçuyor. Kiremit rengi kırmızı. Yavrular da ondan bayağı korktu arkadaşlar, bakın. Bayağı yüksekten geldi. Evet arkadaşlar bakın yerde bile kendisinden korktu kuşlar. İlk defa görüyorlar çünkü onu. Diğer kuşlarımızı da açayım, onlar da gelsinler arkadaşlar.
Yavrularımızı daha önceden biliyorsunuz yer hakimiyetlerini, uçumlarını vermiştik. Kanatları da güçlenmişti. Bir iki turda atıyorlardı. O yüzden bizi fazla yormuyorlar böyle dinlendikleri zaman. Hem yoğun tüy döneminde olan kuşlar için bakın şu en arkadaki boz, ortadaki şu boz çok yoğun tüydeydi. Bu dinlenme sürecinde de o ince yoğun tüy aşamasını biraz hızlandırdı. Biraz daha rahatlattı kendini. Hem bizi yormadı hem kendini yormadı. Bu tarzdaki kuşlar uçurulduğu zaman, taklaya düştüğü zaman kuşlar özellikle büyük sıkıntılar yaratabiliyor arkadaşlar. Sağa sola düşmeler, ateşlenme. O yüzden kendi haline bıraktığımız için biz rahat bir şekilde, sağlıklı bir şekilde tüyünü de dizdi. Dumanlı yavru da biliyorsunuz Mustafa Çıtak kardeşimin oradan getirmiş olduğum küçük bir yavru vardı. O yavru. O da gayet sağlıklı. Bizi izlemede kalın arkadaşlar. Abiler, bu sene çok güzel, çok iddialı kuşlar uçuracağım. Geçen sene biliyorsunuz kanalımızı yeni açtığımızda söz vermiştik. O sözümüzü fazlasıyla tuttuğumuza inanıyorum. Çünkü kanalımızdaki paylaştığımız videolar bunun ispatıdır. Bu sene daha güzeller uçacak. Bu sene daha güzel bilinçli eşlemeler yaptık. Daha güzel kuşları eşledik. İnşallah hep birlikte izleme fırsatımız olur. <clears throat> Hemen şöyle o kuşlarımızı da biraz sonra dışarı çıkartacağız. Burada ekelerimiz var biliyorsunuz. Bozkirli takkalı kuyruk erkeğimizin yavruları çıktı. Aşağıdaki boz dişi. Bu kuşlarımızın yavruları büyüdü. Burada iki tane yavrumuz vardı. Bozlarımızın.
Alttan başlayan dişimiz yukarıdaki bankacı Faruk amcamızın erkeğiyle eş, bir türlü yumurtlayamadı genç olduğu için. Genç kuşlarda bu tür sıkıntılar ortaya gelebiliyor. Yeni tüyünü dizmiş genç kuşlarda. Burada da bayağı güzel ekeler uçacak arkadaşlar, abiler. Özellikle bu boz, takladaki bozumuz yavruyu biraz daha kaba. Tam aslında yavrunun zamanı ama havaları biliyorsunuz Ankara'da oturanlar biraz zor oluyor. Yağmurdu, çamurdu, kış dert ayları bitmiyor hiç. O yüzden fazla üstüne gidemedik o kuşlarımızın. En azından bu mevsimlerin normal olmadığı günlerde bu yavrularımızı antrenmanlarını vermiş olduk. Kanatlarını güçlendirdik. Uçumlarını vermiş olduk. İki tanesi, iki bozumuz yani sabuni, onlar taklayı çevirdiler. Üçüncüsü de bu ortadaki. Bunların üçü de aynı kardeş. İnşallah güzel kuşlar seyredeceğiz hep birlikte. Evet arkadaşlar, şöyle diğer damızlık kuşlarımızın da kümesini açtım. Onlar da biraz dışarı çıksınlar. Epeyden beri dışarı çıkmıyorlar. Kuşumuzun yavruları çıktı arkadaşlar. 3-4 günlük. Biraz yavruları büyütene kadar onu ellemeyeceğiz. Çünkü yavru yeni çıktığı için yavruyu benimsemesi gerekiyor. Uçtuğu zaman bayağı bir yorgun, ezik düşer. O zaman da yavruya bakamaz diye yavruları uçurmuyoruz, ellemiyoruz şu anda yavrunun üzerindeki kuşları. Yavrular da gayet sağlıklı, bir 4-5 günlük oldular. Bu da perdahlayan kuşumuz Bozkirli de biliyorsunuz takkalak kuyruk erkeğimizin kardeşi bu da.
Yavruya kustukları için rahatlar arkadaşlar. Böyle rahatlıyorlar ama nefessiz oldukları için bakın uçmak istemiyor. En azından buraya düşsün. Bunlar tam bir hafta 10 gündür dışarı çıkmıyorlar hiç. Bakın dışarıya çıkmadıkları için de toprağı nasıl özlemişler arkadaşlar. Toprağa hasret kalmışlar. Yavrularımıza da bakalım hep birlikte. Yavrularımız nasıl, sağlıklı mı? Evet, yavrularımız gayet gördüğünüz gibi kursakları maya dolu. Onlar da gayet sağlıklı. İnşallah yavruyu kabarttıklarında bozkirle takkalı akkuyruk erkeğimizi hep birlikte seyredeceğiz arkadaşlar, abiler. Biraz da rahatsızım, kusura bakmayın, sesim boğuk çıkıyor. Burada sobayı yakıyoruz. İçeri dışarı yaptığımız zaman, sıcak soğuk yaptığımız zaman kuşlara yem verme davasına hastalanıp gidiyoruz. Bu arkadaş Kahraman Ertürk, benim eski ortağım. Bu da iyi kuşçuydu. Kahraman, ne haber?
İyi kardeşim, çok şükür. Köpeklere baktık geldik.
Kahraman arkadaşımız da burada köpekleri var. Yavruları büyüyor.
Av köpekleri.
Av köpeği değil mi?
Domuzcu. He.
Arkadaşlar bu arkadaşımız da gaddar bir kuşçu. Eski. Bayağı bir kuş besli. Hatırlıyor musun? Ankara'da oturanlar bilir. At arabacı İlhan abiye gitmiştik. Bir kümes almıştık.
He.
Sonra bir yerden bir takım Arap mı?
Arap. Arapla dumanlı kirli.
Bir Araplar aldıydık.
Arap kuyruk.
Ne Arap ne kuşlardı değil mi? Kahraman arkadaşımla ben çok kuş besledim arkadaşlar. O da Yozgatlı. İyi kuşçu, iyi bir arkadaş, iyi bir dost. Onun da bayağı böyle merakı var ama o evli olduğu için 4 tane de maşallah aslan gibi kızı var.
İyi. Allah razı olsun.
Onların şeyine kuş besleyemiyor.
Tavuk besliyor.
Tabi bu biliyorsun bu iş boş adam işi.
Yani.
Yani zaman isteyen bir iş, emek isteyen bir iş. Ama bizim sayemizde bizim kuşumuz kahramanın kuşu. Bizde sıkıntı yok.
Allah razı olsun.
Kardeşimiz bizden kuş istediği zaman Bir de şey uçurmuştun sen, hatırlıyor musun?
Dumanlı.
Dumanlı.
Dumanlı perçemli uçuyor.
O kuş nereden gelmişti sana?
Kazandı.
Kazan'dan. Eke miydi o? O kuşu herkes
Yavru. Yavruydu. Ekelinde hiç göremedik yani. O zaman kuşçuluk şeyimizi bitirdiler.
ama efsane efsane oynamış bir kuştu. Çünkü bunu herkes söylüyordu.
Efsane.
Yani bir senin ağzından duymadım. Öner amca söylüyordu, Mustafa dayım söylüyordu.
Bana değil, eski görenlere söyle. Ben söylemeyeyim yani. İstediğine de sorabilir.
Allah Allah.
Tabii canım. Naco da gördü, Öner amca da gördü. Çamgöz Mehmet amca var. Eskilerin kuşçularından o gördü. İsmail abi var, askici, o gördü. Hamdi Yaman var, o gördü. Ali abi gördü. Çok kuşçu gördü. Oraya gelen giden Necdet abi gördü.
Zabıta Necdet abi.
Necdet abi.
Ya ben hani inanmamazlık değil de yani 3 kere günde hani bir ilk seferinde.
Bekir abi gördü. Sabah, öğlen, akşam. Sabah zaten ben o zaman Kazan'da Efes'te çalışıyordum. Saat 8'de geliyordum, uçuruyordum. Yemliyordum. Öğlenleyin başka biri uçuruyor. Ben yeniden servise gideceğim için öğlenleyin kumesin anahtarı orada olduğu için Naco uçuruyordu.
He.
Akşam Öner amca uçuruyordu. Yani öyle uçuyordu kuş.
Vallahi bizim kümese bir el değiyor. O yüzden biz de öyle <laughs> biz öyle söylüyor, konuşamıyoruz.
Yani
Kardeş senin ailen de seyrediyor biliyorum, fazla sıkma.
yo, isteyen herkese.
<laughs> Şaka yapıyorum ya. Senin kızlar da takip ediyor ya.
Yok canım sen
He. Var mı buradan söylemek istediğin?
Fatoş 2 yaşındaydı. Şimdi 14-15 yaşında. O bile gelip diyordu ya Caner amca iki yavru ver kovalayayım diye.
He. Doğru. Arkadaşımız gerçekten öyle bir efsane bir kuş uçtu yani. Abartmıyor. Hani seferine bir şey diyemem ama günde gerçekten 3 sefer o kuşu uçuruyorlardı. Yani bütün bizim Pursaklar'daki kuşçular bu kuşu bilir çünkü umumi bir yerde uçuyordu. Nasıl umumi bir yerde? Dernekte uçuyordu. Bilenler bilir. Öner amcanın, Hasköylü Öner amcanın Pursaklar'da derneği vardı. Kahraman arkadaşımız orada dernekte besliyordu bu kuşları. O dernekte beslediği için dernekte de sabah öğlen akşam o kuşun uçtuğunu ben de duymuştum. O yüzden ona sordum. Gerçekten efsane oynamış bir kuştu. <clears throat> Tabii ki oyun kuşu da günde 3 sefer uçmaz ama herkes birbirinden habersiz olduğu için o şekilde uçurmuşlardır. Normal saatini doldurmuş yavru veya eke hiç fark etmez. Bir saatini doldurmuş bir kuşun hedefine çökmüş, kuşa dayanan bir kuşun hakkı günde bir seferdir arkadaşlar. Ama saatini doldurmuyorsa kaldırabilirsiniz. Yani yarım saat 40 dakika uçan kuşları günde 2 sefer, bir sabah bir akşam olmak şartıyla uçurabilirsiniz.
Öyle kuşları pek etkilemez çünkü saatini doldurmadığı için fazla çalışmıyor. Fazla bir efor sarf etmiyor. Kuşlarımız da dışarıya çıkmaya çıkmaya bayağı dışarıyı özlemişler. Bayağı hasret kalmışlar toprağa. Toprağı yemedikleri zaman da arkadaşlar kuşlar kırılabiliyor. Üzülebiliyor. Özellikle yavruya bakan kuşlar için bayağı bir zor geçiyor. O yüzden bugün hava güzel oldu. Bizim için de iyi oldu. Kuşlarımızı da dışarı çıkarttık. Güzelce yayılsınlar diye bakın. Hepsi güzel bir şekilde yayılıyorlar. Videoyu da burada bitireyim arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için, bize destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.